Allah'ım sen bu mazlumlara yardım et. Benim. Korkma. Ne oldu? Dur. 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 Kızım dur. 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 Gel. Gel gidelim. Yani üzüldüğüm şu. Yani bunlara istemiyoruz yuva. Bu mazlumlara bari umut olalım. Anladınız mı? Bunlar garip. Şuna bak. Kaç gündür yalvarıyorum. Kaç gündür. Yani bu ne kadar çaresiz? Ben de o kadar çaresizim. Kliniğe gidiyoruz. Geçmiş olsun, tamam. Birkaç gün yatacak arkadaşlar. Allah razı olsun hocam senden de. Çok güzel olmuş içerideki.
He, o iyi toparladı ya, bakalım.
Ha, inşallah. Ne kadar sürer hocam?
Şöyle bir Abi bir 10 güne falan da herhalde normale döner her şey.
Tamam. Ona yuva çıktı da ona göre.
Tamam, tamam abi.
Hadi Rabbim şifa versin kuzum. Bismillah. Heh, şurubu şurup. Olur seni yaradana. Hadi şifası gelsin hocam, Allah'a emanet olun.
Sağ olasın abi, görüşürüz.
Nasıl oldun? Herkes çok merak ediyor seni. Kurban olurum seni yaradana. Gel. Götüreceğim seni, merak etme, tamam? Tamam. Kaç tane abin ablan istedi seni? Kaç tane? Kaç? Kaç? Bir daha seni oraya hiç götürmeyeceğim. Hiç. Hocam açabilir miyim şeyi bir şunu? Allah razı olsun. He. Korkma, tamam. Geçmiş olsun. Ne kadar yakından attılarsa arkadaşlar şeyi. Tüfe sanki böyle dayamışlar da buraya atmışlar bu gibi. Bura komple parçalamışlar. Ben olurum seni. Böyle arada bir "ı" diye bir ses geldi. Hani nadir şeyse bir gün hiç yemek yemedi arkadaşlar. Serumla doyurdu hocam. Allah ondan da razı olsun. Sonra şey ne diyorlar? Ameliyattan sonra doya doya yedi. Bazen kafam takılıyor gidiyor arkadaşlar da lafı getiremiyorum. Heh, geçmiş olsun, tamam. Hadi bakalım. Götüreceğim seni. Bir daha oraya değil. Bak ben yuva bulacağım sana. Ta Beyza ablan var. Bursa'da o istedi. Avrupa'da bir ablan istedi. Tamam mı? Götüreceğim inşallah seni. Tamam. Tamam. Rabbime emanet ol. Hadi bakalım. Sana da geçmiş olsun. Tanımıyorum da tanışırız.
Kardeşin nerede? Zincirleme gidiyor. O oraya atıyor. O benim kapıma geldi diyor. O da öbür tarafa atıyor. Sonra anneden ayırıyorlar. Allah'ım kimseyi çaresiz etmesin. Kimseyi garip etmesin. İnsanın garibi de böyledir. Kimse sahip çıkmaz. Savrulur gider. Gel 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 gel. Gelin bakayım. Bunlar hep bir ebat, hep bir bu şey. Kardeş herhalde. Gel, korkmayın gel. Gel. Gariplerim zayıf.
Gel sen de gel. Beraber misiniz? Bunlar belli. Şunu bilemiyorum da şunlar dördü kardeş gibi. Bismillah. Gel. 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 Ne oldu? Niye havlıyorsun? Birine mi kızdın? Ha? Gel. Gel. Gel bakayım. Gel sen de gel. Ne yapıyorsun kızım? Aman dur. Açılmıştır. Şunlar var ya nasıl vay kurban olurum var ya. Tamam sen bir dur, sen bir yenil. Gel. Bugün bizim oraya gidiyor. Nereden? Pazartesi. O ne lan? Araba arkadaşlar biraz zor çalışıyor da o yüzden kapatamıyorum. Şimdi rahatsız olan olabilir sesten de. Anladınız mı?
Şunu gördüm de ses çıkarıyordu böyle inleme sesi gibi. Gel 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 gel. Zayıf da belli. Gel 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 gel. Gel. Yazık ya, nasıl kuyruk sallıyor. Gel koş koş. Gel. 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 Hem kuyruk sallıyor hem kaçıyor. Gel. İşte ekmeğin de güzelliği bu. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel gel. Gel. Korkma benden, gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. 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 Gel gel gel. Gel. Gel gel. Ben gidiyorum, gel. Şu onun derdi bir ayrı. Acıkmışlar. Şu öbür taraftan göründü ama gelmedi. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım bakalım. Gel. Sen kimsin? Derdin ne? Gel. <laughs> Nasıl oturmuşlar, keyif yapıyorlar. Gel. Gel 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 gel. Gel bakayım.
Gel. Gel. O ne lan? Oradan bir şey daha çıktı da acaba buradaki mi gitti? Geliyor musun? Geliyor. Bir daha var, onu da alacağım. Gel. Gel. Gel, gel. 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 Bir tane var, onu da alacağım da dönüşte alacağım. Yoruldum ya. Ha. Buradaki gidenmiş. Ye kızım ye.